Bence o şey boyutunu çok iyi bilmiyorum. Yani Resulullah zamanından bugüne e, tahrifin daha ne kadar ilerlediği boyutunda, yani bildiğim kadarıyla çok fazla değil. Yani ki kendilerinden duyduğum kadarıyla Kur'an'da Cenab-ı Hakk'ın yanınızdaki Tevrat, yanınızdaki kitap diye ifade ettiği o kitapla bugünkü kitabın çok farklı olmadığını, yani tarihin çünkü Kur'an'dan sonraki bu kısmı çok yakın, on dört asır var. Dolayısıyla böyle bir e, düşünce çok isabetli olmayabilir. Yani asıl tahrifatı bu dönemde yaşadı Tevrat ve İncil. Dolayısıyla bugünküler daha uzaklar haktan. Resulullah dönemindekiler daha yakındılar Hakka ve dolayısıyla daha çok iman ettiler. Kaldı ki daha çok da iman etmiş değiller.
Hayır, iman etmeleri bekleniyor.
Daha çok iman etmeleri bekleniyor. Ha, bu güçlü beklenti var. Ayetlerde seziliyor. Bence bu güçlü beklenti o günkülere özgü değil. Bugünkülere de aynı şekilde aynı beklentiyi Kur'an seslendiriyor. Zaten o günküler bugünküler ayrımına gidemiyoruz ayette. Doğrudan ehli kitaba yönlendiriyor bu beklentiyi. Dolayısıyla hakkı bileceklerini, tanıyacaklarını ve iman etmeleri gerektiğini ama buna rağmen inkar edenlerin ilki olmaya yöneldiklerini, azılı bir düşmanlık sergilediklerini de yine Kur'an söylüyor. وَلَا تَكُونُوا أَوَّلَ كَافِرٍ بِهِ. İlk yalanlayanlar, ilk kafirleri siz olmayın diye, yani bırakın iman etmeyi, ters, çok ters bir tepki veriyorlar. Daha bir müşriklerden yana, hatta onları örgütleyen, Resulullah aleyhinde kışkırtan. Dolayısıyla da o günküler neyse bugünküler de o, iman edenlerin, yani beklenti bir tarafa, iman edenlerin nispeti de bence değişmemiş. Yani o günden bugüne normal bildiğiniz sair insanlar gibi onlardan da zaman zaman iman edenler oluyor. Peyderpey iman edenler oluyor. Ama ben bu kitlenin, yani Hristiyanlık ve Yahudilik kitlesinin, ki Yahudi daha zayıf bir kitle, daha az sayıda, ama kıyamete kadar baki kalacağını, erimeyeceğini, bitmeyeceğini, Allah Azze ve Celle'nin bu ayetlerde gündem ettiği, konu ettiği bu e, unsurların yeryüzündeki hayatiyetini devam ettireceğini düşünüyorum. Yani gün gelip Yahudiler mesela komple iman edip erimeyecekler. Böylece Yahu, eskiden Yahudi diye bir varlık varmış demeyeceğiz. Cenab-ı Hakk'ın ayetlerini okuduğumuzda senden Yahudiler, Hristiyanlar asla razı olmayacak dediğinde, evet Yahudiler de razı olmazlardı ama bitti bugün, soyları tükendi demeyeceğiz. Onlar hep dün olduğu kadar güçlü bir figür olarak tarih sahnesinde kalacaklar. Bu da Allah Azze ve Celle'nin gaybı bilgisini gösteriyor. Düşünün ki bu demin bahsettiğim gibi olsaydı bugün artık ayetin açıktan tarihselliğinden söz edecektik. Yani yok artık Yahudiler, Hristiyanlar kaldı geriye diyecektik. Aynı şey Hristiyanlar için de söz konusu.